Niçin sigorta yaptırıyoruz? Bir zarara uğradığımızda bunun karşılanması için. Evet, dördüncü prensibimiz tazminat prensibi. Tazminat, riskin gerçekleşmesi sonucu oluşan zararın giderilmesi için sigortalıya yapılan ödeme, yani hasar ödemesi. Tazminat hesabı bu konunun uzmanı olan sigorta eksperleri tarafından yapılır ve poliçedeki tazminat limitini ya da tutarını aşmayacak şekilde sigortalıya ödenir. Bundaki amaç sigortalının sigortadan haksız kazanç elde etmesinin, yani sebepsiz zenginleşmenin önüne geçmek, sigortalıyı hasardan önceki durumuna getirmektir. Sigorta eksperleri hasar dosyalarını çalışırken sigorta poliçesini yakın sebep ve azami iyi niyet prensipleri çerçevesinde değerlendirirken aynı zamanda poliçenin tipine, yani koasüranslı bir poliçe mi, çifte sigorta var mı, ilk ateş var mı gibi özelliklerine de baktıktan sonra poliçedeki genel ve özel şartlara dayanarak tazminat hesaplamalarının ilkini yaparlar. Ardından eksik sigorta, aşkın sigorta durumu var mı? Nispet kuralını hatırlayın lütfen. Bu kontrol edilir. Sonra poliçe üzerindeki muafiyetler, eğer varsa sauvetage bedeli, eskime yıpranma nedeniyle yapılan tenzilatlar, teknoloji tenzilatları gibi indirimler yapıldıktan sonra eksper nihai hasar tazminat tutarını hesaplar ve belirler.